Vakit çok geç artık hayatı öğrenmeye. Yüreklerimiz birlikte ağlasın sabaha dek. Seni Hasan Karahasanoğlu arıyor. Seni Hasan Karahasanoğlu arıyor.
Cesur. Evladım kusura bakma bu saatte rahatsız ettim. İyi haberlerim var sana.
Söyle, dinliyorum seni.
Adamı buldum. Artık İstanbul'da yaşıyormuş. İyi günler.
İyi günler. Buyurun, nasıl yardımcı olalım?
Ben Mithat Bey'e bakacaktım.
Tabii.
Buyurun, ben Mithat Tabakçı.
Merhabalar. Ben abimin asker arkadaşlarını arıyorum da. Siz aynı alayda Çorlu'da yapmışsınız askerliği.
Evet, ben de Çorlu'da yaptım askerliğimi. Abinin adı neydi?
Listede o devreden yaşayan birinin adını söyle.
Kadir Kurhan.
Kadir. Kadir.
Muğla Selimiyeli.
Belki tanırsınız. Hasan Karahasanoğlu en yakın arkadaşıymış.
Hasan benim de en yakın arkadaşım ama ben bu Kadir'i çıkaramadım.
Öyle mi? Bilmem.
Yani hatırlayamadım ben onu.
Yani abim hikayelerinizi çok anlatırdı. Hatta Hasan Bey'in çok enteresan bir hikayesi varmış.
Peki sen şimdi beni niye arıyorsun?
Abim çok hasta. Eski arkadaşlarını görmek istedi. Asker arkadaşlarını.
Oo, senin işin çok zor.
Abilik hatırı işte. Bakacağız. Sağ olsun. Hasan Bey'in oğlu da çok yardımcı oluyor bana.
Hasan'ın oğlu. O çoktan öldü.
Yo. Belki uzaktan akrabasıdır ama abimle çok sık görüşüyorlar. Ben bir fotoğrafınızı almak istiyorum. Abim için. Kusura bakmayın, sizin de vaktinizi aldım. Ben ötekileri de bulunca size vakti ve zamanı bildireceğim. Eğer işiniz olmazsa çok bir büyük buluşma olacak. Çok iyi olur bizim için.
İnşallah. Bir dakika. Şu telefon numaranı bana verir misin? Belki Hasan'ın oğlunu getirirsin. Ben de o vesileyle görürüm onu.
Tabii tabii. Ben kendisine söylerim.
Sağ olasın. Adı neydi?
Ben Kara Hasan diyorum ona. <laughs> O da öyle diyor zaten kendisine. Tekrar hoşça kalın.
Alo.
Ne diyorsun?
Vallahi gayet doğal konuştu. Hasan Karahasanoğlu en yakın arkadaşım dedi ama paniklemedi. Daha fazla bir şey sormadım şüphelenmesin diye.
Yo yo, iyi yapmışsın. Biz nasıl olsa buraya tekrar geleceğiz. Bak buradan bir şeyler çıkacak. Demedi deme.
HASAN'IN OĞLU YAŞIYOR dedi.
Ben sana da söyledim. Senin o kas kafalı emniyet müdürü kardeşine de söyledim. Adamlar etrafımda dolaşıyor dedim, beni dinlemedi. Nasıl bir adamdı?
Vallahi iki kişiydiler. Biri genç, diğeri bizim gibi.
Genç olanı nasıldı?
Yani ne bileyim böyle uzun boylu, açık renk saçlıydı.
Mavi gözlü müydü?
Ya o kadarına dikkat etmedim. Ama telefon numarasını aldım.
İyi. Tanışalım bakalım şu Hasan'ın oğluyla.